MasterChef'te mavi takım kaptanı olmaya hak kazanan Onur, kırmızı takım kaptanı olarak Beyza'yı seçti. Böylelikle kaptanların seçimleriyle takımlarda şekillendi. Haftanın ilk dokunulmazlık takım oyunu bu akşam ekranlara gelecek. Danilo Zanna'nın fikrine göre 3 haftanın en dengeli takımı bu oldu. Mavi takıma bu hafta yedeklerden Şirin dahil oldu. Kırmızı takım kaptanı Beyza takımı kurarken ısrarla Ümmühan'ı takımında istemedi. Bu yüzden de yakın arkadaşı Zeynep ve Ezgi'den ayırdı. Haftanın ilk takım oyununda şefler yarışmacılardan zeytinyağlı lezzetler çıkarmalarını isteyecekler. Mavi takımdan Eda bitmiş yemeğine çift tadım yapacak ve yemeği iptal olacak. Üstüne de küçük bir kaza geçiren Eda gözyaşlarına hakim olamazken arkadaşı Beril ve Semih teselli edecekler. Bu akşamki dokunulmazlık oyununda mavi takımın daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz ve kazanan taraf mavi takım olacak. Peki sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.